Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Acı bir son dakika haberiyle daha karşınızdayım. Müge Anlı'da işlenen 13 gündür kendisinden haber alınamayan Gülsüm Doğan maalesef yaşamını yitirmiş halde bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Isparta'nın Sermet mahallesinde oturan zihinsel engelli olan Gülsüm Doğan 22 Aralık'ta evinden çıkıp en son Gökçay Mesire alanında görüldükten sonra bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Bu sebeple Müge Anlı'da işlenen Isparta'da 13 gündür kayıp olarak aranan 31 yaşındaki Gülsüm Doğan yaşamını yitirmiş halde Burdur'da dağlık alanda maalesef bulundu. Arkadaşlar, gerçekten çok karışık bir konuyla daha karşı karşıyayız. Bakalım önümüzdeki günler bize ne gösterecek? Allah rahmet eylesin. Müge Anlı bu konunun devamını mutlaka getirecektir. Gelişmelerin takibinde olmaya ben bizzat devam edeceğim. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.